Milli Muharip Uçak Kaan, önümüzdeki günlerde ilk uçuşuna hazırlanırken, merakla beklenen yerli savaş uçağına ilk talip çıktı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından geçtiğimiz aylarda yapılan açıklamada, yerli motor iki bin yirmi sekizde hazır olacak. iki bin otuz ikiden itibaren de Kaan'ın envantere girmesi bekleniyor denilmişti. Milli Muharip Uçak Kaan ile ilgili Türkiye'nin önemli savunma sanayi müşterilerinden açıklama geldi. C N N Türk'e konuşan Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar, Kaan ve motor üretimiyle ilgili konuştu. Bodnar yaptığı açıklamada, motor için diğer uluslararası ve yerli üreticilerle rekabet eden Ukraynalı şirketlerden oluşan bir tür konsorsiyum var. Ancak Ukrayna'nın deneyimi ve iyi bir partner etiketi var ve bu uçak için çok ihtiyaç duyulan gerekli özelliklerle donatılmış ekipmanları hızlı bir şekilde üretebiliyoruz. Böyle bir gelişme yaratmak Türk tarafı için de güçlü bir katma değer getirecektir. Çünkü yeni teknolojilere dayalı kendi üretimine sahip olmak sadece güvenlik ve savunmanın güçlendirilmesi için değil, aynı zamanda pazarlarda rekabet edebilmek için de bir ilerlemedir. Kaan'ın F otuz beş ile F yirmi iki ile rekabet edebilecek tam potansiyele sahip olabileceğine inanıyorum ve bu da geleceğin hikayesi. Bu yüzden dediğimiz gibi bunu bir başarı hikayesi haline getirmeyi başarırsak ve hem Doğu hem de Batı'daki üçüncü tarafların etki etmesini önlersek bölgedeki en güçlülerden biri olacağız. Sizce gelecekte Ukrayna Kaan satın alır mı? Sorusuna Bodnar'ın yanıtı, sadece satın almakla kalmayacağız, kullanacağız da. Nerede kullanacağımızı da biliyoruz oldu.
Bizim gibi ülkelere yakıştıramıyorlar. Bir savaş uçağı motoru yapacaksın veya beşinci nesil bir savaş uçağı yapacaksın. Yakış neden? Çünkü büyük projeler bir organizasyon sıkıntısı yaşıyor. Şimdi Kaan var ya, Kaan'da kaç mühendis var? Bilen var mı Kaan'da kaç mühendis var şu anda çalışan? Yok, o da değil yani, bin beş yüz. Kaan, bin beş yüz mühendis ama yani, bayağı mühendis yani. altmış kişiden başlamıştı. Şimdi bin beş yüz tane Türkiye'nin en zeki süper delilerini bir araya tutmak böyle beş yıl kolay değil. Yani zorluklar bunlar aslında. Yani büyük iş yapmak istiyorsanız ısrar etmek, direnmek, zorluklara karşılanmak. Derslerde de öyle. Tabii yalnız Ankara'ya çakılı kalmıyoruz. Aynı zamanda İstanbul'da da, Antalya'da da yerler kuruyoruz. Kahramanmaraş'ta yer açıyoruz şu anda. Kayseri'de şirketler kuruyoruz. Aynı zamanda yurt dışındayız. Malezya'dayız, Endonezya'dayız, Pakistan'dayız, Çad'dayız, Nijer'deyiz. Her yere böyle gidiveriyoruz. Bizim olmamız gerekiyor. Yani Türkiye savunmada birinci olacaksa, e, orada Lockheed Martin vardı, gözüm yok ama biz de onun gibi olmak zorundayız. Başka, ha, elli yıl sürebilir olsun. TUSAŞ'ın tanımlı görevi Ee, uçan cisimleri yapmak, savunma eksenli olarak. İHA'lar işin başında geliyor. İHA çok fonksiyonel. Bayraktar da yapıyor biliyorsunuz onu. İhracat önümüzden gidiyor, biz de yakalarız onu nasıl olsa. Ee, İHA'lar yapıyoruz. Ee, şimdi bu İHA'lar niye devrim yapıyorlar? Şundan dolayı, bu insansız bir uçak olur. Bu insansız platform üzerinde çok sofistike Roketsan'ın füze sistemleri, Aselsan'ın elektronik harp sistemleri var. Onun için küçük bir İHA kocaman yakışıklı bir canavara dönüyor. Basit bir platform sofistike diğer sistemlerle buluşunca çok önemli bir savunma silahı oluyor. Bunu biz Azerbaycan'da gördük, bunu Ukrayna'da gördük, bunu Libya'da gördük. Tamam mı? Yani ihtiyaç varsa her yerde görülür bu aslında. Helikopterdeki en büyük problem doğru transmisyon yapmaktır. Yapamazsan helikopter titreşim meydana gelir. Vallahi gayret ettik, her şey çalıştı sabah akşam. Söz verdiğimiz tarihte yirmi yedi Nisan'da ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve sıfır titreşim. Şimdi bizim Hürjet'te de böyle sıfır hata. Öyle çalışıyoruz ki, öyle hassas insanlarız ki, o kadar düzgün insanlarız ki. TUSAŞ Kaan'ı imal ederken, Hürjet'i yaparken, Atak iki yaparken verdiği emek teknisyenler. Kaan'ın ilk prototipi bu. Üretilirken yüz seksen bin tane delik delindi. Onlara perçin çakıldı, bağlayıcı çakıldı. Elle. Elle. Tabii çok özel matkapları var. Onlar da elli altmış bin dolar da tanesi ayrı bir konu. Yani biz iyisini alıyoruz, öyle şey değil ha. O göz nuru çok önemli arkadaşlar. Bizim helikopter niye bu kadar başarılı? Göz nuru veriyorsunuz. Bu tip sofistike sistemlerin başarısı asıl buradan çıkıyor arkadaşlar. Buradan daha az çıkıyor. Bu zaten herkeste var, size de var, hepimize var ya, hep dünyada var ya. Ama bu az var. Şimdi bizim bu Kaanların yetişmesi olsun, Hürjet'lerin yetişmesi olsun, bu Türk kültürüne borçluyuz. O da baklava, baklava kültürümüz. Arkadaşlar sabaha kadar çalışıyor, gece yarısı biz onlara baklava ikram ediyoruz. Ya küçük iki dilim baklava var ya, dünyayı fethediyor bak, ben size söyleyeyim onu. Ya benim derdim şu an ne biliyor musunuz? En önemli konu Kaan uçması da sene sonu uçacak inşallah. Değil. Benim en, en önemli konum elli sene sonra bu şirket ne olacak? Bu uçak kendi klasını Arkadaşlar bu uçak kendi klasının birinci uçağı. Şimdi uçaklar klas klastır. altı bin pound yani üç ton kadar, biraz açık iki buçuk ton plus e, üzerine faydalı yük patlayıcı taşıyabiliyor. E, bu uçaktan bir Boeing yaptı bir tane. Bir de Koreliler daha önce yapmışlar. T elli, T elli diye bir uçak. Bir de bizimki var. Ve gerisi var. Şimdi bu uçak niye çok başarılı? Uçuyor şu anda. Ee, gelecek sene sonunda hava kuvvetlerine bir tane vereceğiz. Daha sonra bir tane daha vereceğiz. Ondan sonra her ay iki tane vereceğiz. Böyle çok güzel uçuyor. Çok stabil. Bunun hikayesi de var. Ha, internette de var ha hikayesi. Hani genç arkadaşlar izleyebilirler. Ee, burada şimdi e, bunlar Türk yıldızları. Onlarla beraber uçacak. Şimdi bu, bunu bir size anlatmam lazım. Bunun bir kokpit diyoruz. Yani pilotun uçağı kullandığı yer. Bunun bir de kocaman large area display, büyük bir ekranı var. Dokunmatik. Tamam mı? Bir liseli e, kardeşimizi simülatörde oturttuk. Bir gün belki de uçağa oturturuz da. Hemen simülatörü kullanmaya başladı. Neden? Şey gibi yani sizin tablet gibi touch screen tık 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 dokunuyorsun, ezberliyorsun. Tasarım, kompozit tümüyle kompozit skin tasarım olarak, iş olarak inşallah dünyanın en iyi uçağı olacak. Yani şu anda uçuyor, teslim edeceğiz de olacak dediğim zaman satı parası alınca oluyor bize de ondan dolayı. Kaan. Bu başka bir şey ya. Arkadaşlar bu uçak başka bir şey. Bu Türkiye'nin stratejik aseti. Bir şey savunmada stratejik asetse onun yerine başka bir şey koyamıyorsun demektir. Stratejik asetin yüzde yüz milli olması gerekiyor. Bir şey stratejikse kimseye selam durmadan istediğin insanı yapacaksın, istediğin kişiye satacaksın. Bunun orijinali bu. Bunun motoru ve bir de fırlatma koltuğu var. Pilot arkadaş Allah yani göstermesin. Bir sorun olursa uçakta kendini böyle fırlatıp kurtarıyor ya, o koltuk. Bu ikisi yurt dışında. Gerisi yerli ve milli. Şimdi T R Motor sahibi bir söz verdi. iki bin yirmi sekizde motoru verecek, bunun için takacağız. Değil mi Sayın abi? O da halloldu. Fırlatma koltuğunda TUSAŞ biz hallediyoruz. Yüzde yüz yerli. Bu Türk dünyanın yüzünü, Türkiye yüzünü değiştirecek. Dua edin. Şimdi uçurmaya çalışıyoruz. Ee, Sayın Bakanım dedi ki yüzyılın, ikinci yüzyılın ilk aylarında uçacak. İnşallah biz de o gayretteyiz. Ee, uçacak. Ee, tabii biz yakından bildiğimiz için <coughs> pardon, uçmasa bile taksi yaptı, biliyoruz onu. Ama bütün dünyanın ne olduğunu görmesi için uçması gerekiyor. Ve uçuyor.
Ve çok yakınız ona, bütün testleri yapılıyor. Agusta'nın uçağı bu. A yüz yirmi dokuz. Agusta bunu yaptı. Bunun alternatifi de Airbus'un Tiger'ı. Duymuşsunuzdur. Tiger atak helikopteri. Tamam. İşte Türkiye Agusta ile anlaşıyor. Daha sonra Leonardo helikopteri oldu. Bu helikopter beraberce. Bu helikopterin motoru değiştiriliyor. Elektrik motoru geliyor. Güçlü motor. üç buçuk ton kaldıran helikopter beş tona çekiliyor. Aviyonikler Aselsan yapıyor. Modern aviyonikler. Silah sistemi Roketsan'dan, SAGE'den geliyor. Dünyada bir numara. Ve dünyada bir numara atak helikopteri bu. Biz bunu iyi satıyoruz. Allah'a şükür. İyi de para kazanıyoruz. Hava, e, hava kuvvetleri vermedik. Düzelteyim. Kara kuvvetlerinde, jandarmada, poliste Türkiye'de var. Ve Filipin'de, Nijerya'da var. Başka ülkelere geliyor. Şimdi bu niye anlattım size?